Teknokent'te çalıştığınızı biliyoruz. Bir Ar-Ge merkeziniz var sanıyorum. Bu Ar-Ge merkezi hakkında biraz bilgi verir misiniz? Ar-Ge merkezinde hangi projeler üzerine çalışıyorsunuz?
O kurulmadı henüz tam olarak. Bu arada elimizde bir tane zeytinyağı, laboratuvar tipi zeytinyağı analiz makinesi, zeytinyağı elde etmek için kullanılan bir makinamız var. Bu makine bize büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü özellikle şu sıralar tavşan yüreği zeytin çeşidinin minör bileşenlerini analiz etmek için çalışma yürüttük. Zeytinleri topladık ve bu küçük makinamızda sıkılıp oradan analiz etmek için gönderdik. Analiz sonuçlarını da oturup raporumuzu yazacağız ve sonuçlarını söyleyeceğiz. Benim kafamda düşündüğüm bu makineyi, tabii ki makine dediğim küçük bir makine değil, bir kit buzdolabı büyüklüğünde bir makine. Bu makineyi alıp bir karavanın içine yerleştirip, içine laboratuvar analiz malzemelerini de yerleştirip mobil hale getirmek. Çünkü gittiğimiz her yerde aynı imkanı bulamıyoruz diye. Ve laboratuvarı burada düzgün bir şekilde oluşturmak. O zaman mobil bir Zeytinyağı Akademi mobil laboratuvarı analizi haline gelecek. Böylelikle daha çok proje yürütebileceğiz. Şu anda zeytin çeşitlerinin gen kaynaklarının üzerine yoğunlaşıyoruz. Onlarla ilgili olarak projeler yürütüyoruz. Bu çalışmalarımızın sonucunda daha da yoğunlaşacağız.